Aşk, insanoğlunun hissedebileceği en güzel duygu. Aslında beyinde gerçekleşen bazı hormonal salınımlardan ibaret, ancak bu bilimin söylediği. Gerçek olan ise akıldan çıkmayan, hakkında hep daha iyisini istediğimiz, hayatımızı birleştirmek istediğimiz, birlikte çok daha güçlü ve iyi hissettiğimiz bir olgu aşk. Peki ya hayatınızın aşkını bulduktan sonra işler sarpa sarsaydı? Deliler gibi aşık olduğunuz insan size yalan söyleseydi, bu küçük bir yalan değil, beyaz bir yalan da değil, aldatma ya da aynı anda farklı bir partnerle olma da değil. Daha kötüsü. Aklınızın alamayacağı bir yalan düşünün. Aslında hayalini kurduğunuz, elini tuttuğunuz, hayatımın kadını dediğiniz kişi aslında sonradan kadın olan bir erkek olsaydı. Bu gerçekten garip bir durum. Bu durumu Amerika'nın Mississippi eyaletinde yaşayan yirmi yedi yaşındaki Josh Volume'un başına gelmişti. Deliler gibi aşık olduğu hayatının kadını Mercedes bir trans bireydi. İşler burada sarpa sarıyor. Kamp yapan evli bir çift ormanlık alandaki kokunun peşine düşüyor. Aslında görmek istedikleri şey vahşi doğadaki hayvanların ölmüş bir geyiği yemesiydi. Belki de avlanan birkaç vahşi köpek göreceklerdi. Fotoğraf makinesini alıp ormandaki kokuyu takip ettiler ancak yerde yatan ve kafası parçalanmış olan bir ceset görmüş, sonrasında hemen polise haber vermişlerdi. Cansız beden adli tıpa gitti ve üzerinde çalışma yapıldı. Bu kişi Michael Willings'ti. Ailesine ulaşıldıktan sonra Michael'ın aslında Mercedes Williams'ın olduğu anlaşılıyor ve tüm ülkede transfobi bir cinayet işlendiği için eylemlere neden oluyordu. Peki ormandaki bu cansız beden nasıl bu hale geldi? Dosya ile direkt olarak F B I ilgilendi ve en küçük detayına kadar her şeyi gün yüzüne çıkarıldı. Birazdan anlatacaklarımı iyi dinleyin. Ben Gadget. İyi seyirler. Mercedes Williamson, on sekiz yaşında olan bu genç kız hayat dolu, yaşamayı seven ve insan ilişkileri oldukça iyi olan bir gençti. Ancak babası tarafından evlatlıktan reddedildi. Mercedes Williamson aslında daha önceden Michael Willings'ti. Bu genç delikanlı yaşamış olduğu bazı hormonal ve psikolojik değişimler sonucunda kendisini farklı hissettiğini biliyor ancak bunu kendisine itiraf edemiyordu. Lisenin ilk yıllarında aslında her şey normaldi. Basketbol oynuyor, okulun futbol takımı için seçmelere katılıyor ve vakit buldukça kitap okuyordu. Gerçekten bu yıllar onun en güzel yıllarıydı. Çünkü tek yapması gereken ders çalışmak ve anın tadını çıkarmaktı. Ancak lise son sınıfa geldiğinde kendisinde bir değişiklik olduğunu fark ediyordu. Her ne kadar bunu kendine itiraf edemese de arkadaşları ve ailesi tarafından davranışları, konuşması, hatta yemek yiyiş şekli bile değişmişti. Annesiyle arası iyiydi ancak babası oldukça maskülen ve baskın bir karakterdi. Onun bu hareketlerine karışıyor, bu şekilde davranmaması gerektiğini söylüyor. İstemediği şekilde davranınca ise onunla kavga edip ona ceza veriyordu.
Her ne kadar yanlış bir davranış olduğunu söylesem de empati yapınca bu durumun dominant bir baba karakteri için ne kadar zor olduğunu anlayabiliyorum. Michael zaman geçtikçe kendisiyle daha barışık oluyor. Yaşamış olduğu bu durumu kabullenip yaşanacakları zamana bırakıyordu. Ancak bir pazar akşamı makyaj yapıp babasının karşısına geçip transseksüel olduğunu söylediğinde evden kovulmuştu. Michael o saatten sonra teyzesi Katie Schuh'da yaşamaya başladı. Bu değişim aslında kendisini çok daha rahat hissetmesine ve artık bir yetişkin olarak hayatına kadın mı yoksa erkek mi olarak devam edeceğine karar vermesine yardımcı olmuştu. William bazı estetik operasyonlar geçirmiş ve kendisini etrafındaki herkese Mercedes adıyla tanıtmıştı. Mercedes ismi onun küçükken oynadığı bir bilgisayar oyunundan geliyordu. Mercedes babasının onu evden kovmasını bir fırsat bilmiş, özgürce doğru ya da yanlış olduğunu sorgulamadan bazı kararlar vermiş, sonrasında hayatına devam etmişti. Bu kararlardan birisi ise yirmi yedi yaşındaki Josh Wollum ile sevgili olmaktı. Mercedes daha yeni yetişkin olmuştu ancak Josh ise yirmi yedi yaşındaydı. Ona aşık olmasının nedeni aslında ailesinden görmediği koruma ve şefkat hissiydi. Mercedes kendisini Josh'a öyle teslim etmişti ki ne derse onu yapıyor, ne isterse onu giyiniyor ve asla Josh'ın sözünden dışarıya çıkmıyordu. Mercedes'teki bu durumu ilk olarak teyzesi fark etmiş ve ona nasıl olduğunu sormuştu. Mercedes, hayatımın en iyi zamanlarını yaşıyorum, oldukça mutluyum demişti. Mercedes bir cumartesi günü davetli olduğu bir barbekü partisinde Josh ile tanışmış, yaklaşık iki yıl boyunca flört etmişti. Ancak sonrasında yaşanan olaylar zinciri onlarca polis memurunun bu olay ile ilgilenmesine ve sonrasında tüm ülkenin gündemine oturacak bir cinayet haberine kadar uzanacaktı. Josh, Mercedes'in özel durumundan arkadaşlarına bahsetmemişti. Arkadaşlar arasında onlar örnek çift olarak gösteriliyordu. Mercedes'in teyzesinde yaşamaya başlamasından sonra gece geç saatlere kadar Josh ile birlikte zaman geçiriyor. Hatta zaman zaman teyzesini arayıp eve gelemeyeceğini, o gün Josh ile birlikte kalacağını söylüyordu. Teyze Katie ise onu mutlu gördüğü için hayatına ve yaşantısına müdahale etmiyor, sık sık Mercedes'e ona güvendiğini ve dikkatli olması gerektiğini söylüyordu. Mercedes birkaç gün boyunca eve gitmemişti. Teyzesinin bu durumdan haberi vardı. Çünkü teyzesini arayıp birkaç gün izin istemişti. Aradan birkaç gün geçtikten sonra dokuz yüz on bir operatörünün aldığı çağrı ilk domino taşı olacaktı. Gelen aramada elli dokuz yaşındaki yaşlı bir adam oğlunun cinayet işlediğinden şüphelenmesi üzerineydi. Polisler hemen yaşlı adamın evine gidip gerekli bilgileri almışlardı. Adamın cinayet işlemesinden korktuğu oğlu Josh Wollum'du. Polis departmanı Josh için özel bir arama emri çıkardı. Mercedes'in cep telefonundan verdiği sinyaller takip edildiğinde ise yaşadığı yerden üç mil, yaklaşık beş kilometre kadar uzaktaki Josh'ın babasının çiftlik evine gittiğini görmüşlerdi. Zaten sonrasında telefon başka bir yerden sinyal vermemişti.
Polisler çiftlik evine ulaştığında her şey olması gerektiği gibi gözüküyordu. Evin içerisinde kayda değer bir şey göremedikleri için arazide arama çalışmaları başlatmak üzere destek istemişlerdi. Aradan çok kısa bir zaman geçmişti. Ormanın iç tarafından gelen koku polis köpeklerini adeta çılgına çevirmişti. Polis memurları kokuyu takip ediyordu. Biraz yaklaştıkça iyice kokuyu almışlardı ve tam olarak tahmin edildiği gibi yerde kuru otlar ile gizlenmeye çalışan pembe kıyafetler giyinmiş cansız bir beden bulunmuştu. Polisler kimlik tespiti için cansız bedenin yanına kadar yaklaştılar ancak zavallı kurbanın kafası ve yüzü öylesine darbeler almıştı ki tanınmayacak şekilde dağılmış ve parçalanmıştı. Polisler Josh Volume'u hala arıyordu. Onlar Josh'ı bulamadan D N A sonuçları çıkmış, yüzü ve kafası paramparça olan cansız beden Mercedes'e ait olduğu açıklanmıştı. Olaylar buraya nasıl gelmiş olabilirdi? Cinayetin birinci şüphelisi Josh Volum'du ancak onlar kendilerini tanıyan herkes tarafından örnek çift olarak gösterilir. Aralarındaki aşk ve sevgi etrafındaki diğer çiftleri kıskandırırdı. Olayın perde arkası tahmin ettiğinizden çok daha karanlık dostlar. Dedektifler soruşturmayı başlattıktan sonra Josh'ın Amerika'da bir çete üyesi olduğunu anlıyorlar. Dostlarım, Amerika'daki çeteleri ülkemizdeki çete veya gruplar ile karşılaştırmak doğru olmayacaktır. Özellikle Amerika'da böyle bir grup veya çeteye girdiğiniz an artık aileden biri olarak sayılırsınız. Maddi manevi konuda inanılmaz destek alırsınız. Eviniz yoksa ev, arabanız yoksa araba ya da karnınız açsa yiyecek. Bu şekilde insanda aidiyet duygusu yaratıp zamanı geldiğinde üyelere verilen işlerin tamamlanması isteniyor. Tabii bu işler kaçakçılık, cinayet ya da farklı görevler olabiliyor. Ancak bu oluşuma girdiğiniz zaman çok katı kuralları da kabul etmiş olursunuz. Bu katı kurallar yalan yok, madde kullanımı yasak ya da farklı maddeler içeriyor olabilir. Josh'ın katıldığı Latin Kings çetesinin benzer kuralları vardı. Üstelik bu çete ülkenin popüler ve kolay kolay içeriye yeni üye almayan bir çete. Josh zaten bu çeteye üye olan başka bir arkadaşı sayesinde çeteye üye oluyordu. Bu da tüm kuralları kabul ettiği ve uymaması durumunda başka bir çete üyesi tarafından öldürüleceğini de kabul ediyor anlamına geliyor. Josh tüm bu katı kuralları kabul ettikten sonra yirmi birinci maddeyi çiğniyor. yirmi birinci maddede eşcinsel ilişkiye girmeyecek yazıyor. Taşlar yavaş yavaş yerine oturuyordu ancak Josh henüz sorgulamaya alınmamıştı. Tüm ülkede aranırken babasının Josh'ı araması üzerine Josh polis karakoluna gidip teslim oluyor ve ifade vermek için sorgu odasına alınıyor. Josh sorgu odasında ilk başlarda neler olduğundan haberi olmadığını söylese de adli tıptan gelen raporu görmüş ve eşcinsel kız arkadaşının katledildiğini öğrenmişti. Polisler sorgu sırasında üstüne gitmişti ve Josh oldukça çarpıcı bir şekilde suçunu itiraf etmeye başlamıştı. Josh'ın ifadesi oldukça garipti. Mercedes'le birlikte ormanda yürüyüşe çıktık. Aslında bu sıradan bir yürüyüş olacaktı. İki normal sevgili gibi öpüşmeye başladık demişti.
İkimiz de oldukça yükselmiştik. Ben elimi onun özel bölgesine götürdüğümde bir anda panik atak geçirdim. Beni kandırmıştı. O kadın değildi. Sonrasında baygınlık geçirir gibi oldum. Kendime geldiğimde ise ona çok fena halde saldırdığımı, kafasını ve yüzümü dağıttığımı fark ettim. Sonrasında olanlardan korkup kaçtım demişti. Aslında burada bir gariplik var. Mercedes ve Josh birbirlerini yeni tanımıyorlardı. Yaklaşık iki yıl kadar flört etmişlerdi. Arkadaşlarının ifadelerine göre partilerde, tatillerde onların birlikte olduklarını biliyorlardı. Çünkü sık sık aynı odada kalıyorlardı. Üstelik Josh'ın telefonuna el konulmuştu ve polis departmanı tarafından incelenmişti. Josh'ın telefonunda yüzlerce erkek üreme organı fotoğrafı bulunuyordu. Yani Josh Mercedes'in özel bölgesine dokunduğunda panik atak geçirmesi pek inandırıcı değildi. Ancak bunu kabul etmiyordu. Olayın en ilginç tarafı Josh'ın mahkeme gününde yaşanıyordu. Josh bir anda suçunu üstlenip hapse gönderilmişti. Olayı yakından takip eden ulusal haber kanalları Josh'ın bağlı olduğu çeteye bir nevi namusunu temizlediği mesajını vermişti. Bu şekilde gittiği hapishanede Josh'a bakılacaktı. Josh Amerika tarihinde nadir yaşanan transfobi cinayetlerinden yargılandı ve ağırlaştırılmış müebbet hapsin yanında tahliye affından faydalanması durumunda ikinci cezası olan kırk yıldan fazla hapis cezasını aldı. Şu an Amerika'daki oldukça güvenlikli bir hapishanede oldukça zor şartlar altında sadece nefes alıp ömrünün bitmesini bekliyor. Dostlar gerçekten farklı bir dosyaydı. Hem araştırırken hem de anlatırken garip hissettim. Çünkü Josh'ın bağlı olduğu çeteyi hayatının aşkına değişmiş olması, çetenin gözünden düşmemek için masum bir insanı vahşice katletmesi beni gerçekten etkiledi. Neyse ki şu an hapiste ve gökyüzünün neye benzediğini hatırlayamayacak kadar uzun bir süre orada kalacak. Dostlar dosyanın sonuna geldik. Biliyorsunuz yarın efsane bir ekiple canlı yayında olacağız. Hepinizi bekliyorum. Kimler olacak, saat kaçta olacak gibi detaylar için gönderiler kısmına bakabilirsiniz. Son güncellemeleri orada paylaşıyorum. Bu arada eşimin kanalı olan Soruşturma kanalına da abone olmayı unutmayın. Çünkü orası için de efsane planlarımız var. Yarınki yayında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve sağlıklı beslenmeye özen gösterin. Ben Gadget. Geri geleceğim.